Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa Hoca ile İngilizce dersimizin birincisindeyiz. Evet Mustafa Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize bugün İngilizce birinci ünitede birinci derslerini öğreteceksiniz.
İlk önce ünite 1'de basit şeyler öğreneceğiz İngilizce'de. Yani mesela alfabeyi ve merhaba, selam, selam, evet, hayır ve o kelimeler nasıl söyleniyor bakacağız.
Evet, bu tahtada ne yazdık şimdi hocam buraya biz?
Bu İngilizce alfabeyi.
Hı hı. Seslendirmesi nasıl bunun İngilizce?
İngilizce'de seslenmesi böyle. Yani şarkısı var ama ben şarkısını söylemeyeceğim.
Hı hı.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Yani bu hızlı gitmek lazım.
Ha ha.
Çünkü o bir yani grup gibi.
Ha, sonra?
Q, R, S, T, U, V ve Q.
Hı hı.
Yani o bir değişik harf İngilizce'de. Çünkü Türkçe'de o yok.
Hı.
T, U, V, W, X onda Q la aynısı. Yani onlar da Türkçe'de yok.
Hı.
Y, and Z.
Y and Z. Tamam.
Ve
Peki, teşekkürler. Peki ilk mesela bize pratik cümle olarak ne öğreteceksiniz bugün?
İlk önce basit, basit kelimeler öğreneceğiz.
Mesela selamlaşmayı bize öğretebilir misiniz bugün?
Evet.
Hı hı.
<clears throat> İlk dört kelimeler bu olacak.
Hı hı.
Merhaba. Hello.
Hı hı.
Hello merhaba demektir. Yani biri sen tanımadığı ve sen onunla iyi arkadaş olunca hello diyebilirsin ama bayağı uzun zamandır konuşurken bunu kullanıyorsunuz. Hi.
Hi. Ha. Tamam.
Yani Türkçedeki gibi yani merhaba önce tanışmadığınız kişi için ve bu tanıdığınız kişi için.
Tamam.
Evet. Yes.
Hı hı.
Ve hayır.
No oluyor.
No. Evet. Şimdi bugünkü dersimiz alfabeyi öğrendik. Selam, evet, hayır dedik. Peki Alihan Bey'e şeyiniz ne, tavsiyeniz ne? Şimdi buradan söyleyebilir misiniz?
Tavsiye ne demek ya?
Tavsiye ne demekti? Tavsiye yani ona Alihan Bey'e ne diyeceksiniz?
He.
Ya bu evet alfabeyi ve bu kelimeleri öğren diyeceğiz, değil mi?
Yani Alihan Bey, bunu görüyorsanız bu alfabe ve unutma bunu.
Aha.
26 harfi var.
İngilizcenin.
Evet.
Tamam.
Ve diğer harfler yani İngilizce'de yani Q, W, N, X Türkçe'de yok. Ama İngilizce'de Ç, yumuşak G, Ü, Ö, Ş ve Ü yok.
Hı hı. Tamam.
Onun için yani
Diğer harfler Türkçe ile aynı, öyle mi?
hayır, yani mesela bu İ'ymiş ama Ü yok. Yani
İngilizce'de I yok.
evet. Aynısı Ç, yumuşak G, Ş, Ö ve Ü için.
Tamam.
Onlar yok.
Evet, ne yapacak? Alihan Bey bunları öğrenecek. Alfabeyi ve bu ilk selamlaşma harflerini öğrenecek. Öyle mi diyeceğiz?
Evet. Ve sonraki ders birkaç daha kelime öğreneceğiz ve ondan sonra bir test yapacağız ve aynısı birkaç daha ünite için.
Tamam. Şimdilik bu dersimiz bitti mi?
Evet, şimdilik bitti.
Ne diyoruz? Dersin bitiminde. Gelecek derste görüşürüz. İngilizce nasıl söyleyeceğiz bunu? Gelecek derste görüşürüz diye.
Goodbye on the next class or something. Tam emin değilim yani öyle, ona benzeyen bir şeymiş.
Evet. Öyle bir şey. Peki İngilizce'de yani ders bittiği zaman ne diyorlar İngilizce'de?
See you in the next class.
Tamam. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar.